Hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Geldik İkizler Burcu'na. Bakalım İkizler Burcu Ekim ayında neler yaşayacak? Umarım güzel şeyler yaşarsınız İkizler Burcu. Kartlarımı karıştırırken hatırlatmamı da yapayım. Hatırlatmadan önce nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni de sorarsanız çok iyiyim, çok şükür. Hayat mücadelesi yaşayıp gidiyoruz. Mücadele veriyoruz herkes gibi. Evet, kartları karıştırırken açıklamamı da yapayım unutmadan. Kanalıma abone olmayı, zil butonuna da basmayı ihmal etmeyin. Gelecek olan videolardan haberdar olmak için. Ayrıca özel bakım yaptırmak isteyenler FSA Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Linkini videoların altına koyuyorum. Açıklama bölümünde tıklarsanız göreceksiniz. Yorumlarda görüyorum. Size nasıl ulaşabiliriz diye. Açıklama bölümüne yazıyoruz, bırakıyoruz linkini. Oradan bulabilirsiniz kolayca. Evet. Umarım güzel şeyler olur hayatınızda. Herkesin hayatında olsun. Evet, bakalım. İkizler Burcu. Oo. Çok şanslısınız umarım. Güzel bir kartla açtınız tılsımları nasıl? Hızlı gelecek bir haber. Birdenbire. Hiç ummadığınız bir anda güzel bir haberle selamet kapısı açılıyor size. Niyetiniz her neyse. İş mi bekliyorsunuz? Aşk mı bekliyorsunuz? Maddi bir sorununuz mu var? Hallolmasını istediğiniz. Mutlaka hallolacak diyorum size. Güzel bir kapı açılıyor. Söyleniyorsunuz bir şeylere. Belki uzun zamandır ters gitti bir şeyler. Tartışıyorsunuz. Belki de birilerine kızıyorsunuz. Bir konuşma yapıp sanki her şeyi değiştireceksiniz. Kılıç Prensi çıkmış. O konuşmayla ortalık bulutlar dağılacak. Olduğunuz yerden belki memnun değilsiniz. Bir yerlere gitmek istiyorsunuz. Bakın kupaların sekizlisi çıktı. Bir yola çıkış var. Belki bilincinizde bu yol. Hani artık düşünme tarzınızı değiştireceksiniz. Yaşamınızı değiştireceksiniz. Bu duygusal bir kopuş, gidiş.
Çünkü belki olduğunuz yerden memnun değilsiniz. Yer değiştirmek istiyorsunuz. Ama mutlaka bir hayatınızda bir köklü değişiklik olacak. Bir yola çıkış var çünkü gidiş var. Değneklerin ikilisi, bir anlaşma yapmışsınız. Bir konu hakkında bir anlaşma belki de yaptınız. Kontrat yaptınız ama sonucunu bekliyorsunuz. Ne olduğunu bilmiyorsunuz. Bekliyorsunuz. İlişki ise eğer bir ilişkiyi geride bırakmışsınız. İkinci bir ilişki bu. Ondan haber bekliyorsunuz olabilir. Tabii bu kolektif olduğu için herkes kendine uyanı alsın. Bunu bayanlar da izliyor, beyler de izliyor, bekarlar da izliyor, evliler de izliyor. İlişkisi olmayanlar var, olanlar var. Herkes kendine uyanı alsın. Okul bitirip işe girmek isteyenler var ya da yeni bir okula başlamış, ne olacağını bilmiyor. Ama güzel bir başlangıç var. Sıfırdan başlama. O ayaklarınız yerden kesilecek güzel bir haber alıyorsunuz ama bastığınız yere dikkat edin diyorum. Tehlike var. Çok havai olmayın ama çok güzel bir başlangıç. Bastığınız yere dikkat edin. Bakın korkularınız var, sıkıntılarınız var, aldatılma korkusu da olabilir. Bilmediğiniz olaylar da olabilir. Belki kabus görüyorsunuz. Ya da aldatılıyor muyum korkusu da olabilir. Bu ilişki içinde olabilir, iş konusunda olabilir. Artık herkes kendine uyanını alsın. Evet, güzel bir kısmet. Eğer kendi işinizi yapmak istiyorsanız çok güzel bir serbest meslek, elinizdeki işiniz çok iyi paralar kazandıracak size. Yeni bir işe başladınız, kendi yerinizi açtınız. Evet, güzel kazanımlar, bir iş sahibi oldunuz, bir işe girdiniz, çok güzel paralar kazanacaksınız. Eğer bir insan çıktıysa karşınıza çok iyi bir kısmet olarak görünüyor. Her neyse, kupaların dokuzlusu güzel, memnuniyet getirecek bir başlangıç diyorum. Tartışmalarınız var. Bu tartışmalar bakın değnek beşlisi kafanızda da olabilir, çevrenizde de olabilir. Çevrenizdeki insanlarla tartışmalar yapıyorsunuzdur. Bu tartışmalarla böyle tartışarak belki de sorunları çözeceksiniz, halledeceksiniz. Tartışmalar var ama çok büyük yıkıcı tartışmalar değil.
Kendi ayağınız sağlam yere bassın istiyorsunuz, çalışıyorsunuz, paranızı kazanıyorsunuz belki de. Çalışan bir insansınız ya da çalışmak istiyorsunuz, artık ayaklarınız sağlam yere bassın diyorsunuz. İş bekliyorsunuz ama bu işin kendi işiniz olmasını istiyorsunuz. Kendinizi güvence altına almak istiyorsunuz. Belki ilişkiniz böyle sağlam olsun istiyorsunuz. Yani burada tılsım kraliçesi olması hiçbir şeyi değiştirmiyor biliyorsunuz. Cinsiyet yok. Yani ben çok böyle laf cambazlığı yapamıyorum, kusura bakmayın. Biraz da eski kafalıyım galiba. Hani eril dişil diye söyleniyor. Benim ağzım alışkın değil <laughs> böyle bir şeye. Ben bay bayan diyorum. Bayan da olabilirsiniz, bay da olabilirsiniz. Bakın güzel bir uyanış var hayatınızda. Yeniden doğuş var. Uyanış kartı çıktı. Bir mahkeme, bir karar vereceksiniz. Öyle bir uyanışa geçeceksiniz ki bir karar vereceksiniz ve her şeyi değiştireceksiniz hayatınızda. Gerçekleri göreceksiniz. Belki de uzun zamandır uykudaydınız, hiçbir şeyi görmüyordunuz, gözünüz kapalıydı ama uyanıyorsunuz. Ve hayatınızda büyük değişiklikler var. Evet, bu videomda Tot Tarot'unu da kullanmaya karar verdim. Artık yani kartlarımın çeşidini göstermek istedim sizlere. Onlardan da faydalanıyorum. Bakalım o bize neler söyleyecek. Gerçi bunları ben özel bakımlarımda kullanıyorum da. İlişki videosu yapmadığım için bunları pek kullanmıyordum. Evet, tılsımların ası. Ters tutmuşum kartları. Kupa beşlisi çıkmış. Hayal kırıklığı. Bir şeylere üzülüyorsunuz. Bir şeylerden dolayı hayal kırıklığı yaşıyorsunuz. Bir kriziniz var hayatınızda diyebilirim. Üzüntünüz var. Kalben çok üzülmüşsünüz. Gözyaşı döküyorsunuz. Elinizdeki bazı şeyleri yitirmişsiniz. Yani büyük bir hayal kırıklığına uğramışsınız daha önceden. Üzgünsünüz. Belki şu an ruh durumunuz bu şekilde ama kaybetmediğiniz bir şeyler olduğunu da kafanızı kaldırınca göreceksiniz.
Daha elinizde fırsatlar var diyorum. Evet, yıldız kartı, bakın yıldız kartı çıktı. Güzel bir başlangıç, şansınız yüksek, yıldızınız parlıyor. Parlak bir döneme giriyorsunuz. Öyle bir dönem, güzel bir dönem başlıyor sizin için. Belki sıkıntılı bir dönem yaşamışsınız. Hayal kırıklıkları, üzüntüler geçirmişsiniz ama çok güzel bir dönem geliyor. Bakın arkana kartı çok olumlu bir şey hayatınızda. Evet, kader çarkı çıktı. Talih kartı. Belki uzun zamandır gitmek istiyorsunuz bir yerlere. Beklediniz. Zamanın gelmesini beklediniz. Artık o zaman gerçekleşiyor artık. Zaman sizden yana dönüyor. Çünkü şansınız yükselmiş. Artık bir şeylerin değişme zamanı. Çünkü burada bir yola çıkış var. Demek ki bu zaman gelmiş. Artık hayatınız değişiyor. İkizler Burcu. Ne anlamda bilemiyorum. Onu siz bileceksiniz. Hani ilişki olma ihtimali de var. Bilinç olarak da değişme var. Yer değiştirme de var. Belki taşınacaksınız. Mahalle değiştireceksiniz, şehir değiştireceksiniz, belki ülke değiştireceksiniz, belki tamamen bakış açınız değişecek, belki iş değiştireceksiniz. Ama hayatınızda gerçekten yepyeni bir başlangıç var, bir yola çıkış var. Kupaların onlusu, bakın kendinizi emniyete alıyorsunuz, mutlu oluyorsunuz. Eğer niyetiniz evlenmekse bir anlaşma yapmışsınız belki ilişkide. Bir ilişkiyi bitirmişsiniz, ikinci bir ilişkinin içindesiniz. Ne olacağını bilmiyorsunuz ama emniyet kartı düşmüş, evlilik kartı düşmüş. Yani mutlu olmak istiyorsunuz, evlenmek istiyorsunuz. Evleneceksiniz diyorum eğer isteğiniz evlenmekse. Artık zamanı gelmiş. Demek ki değişiminiz böyle eğer bekarsanız. İş konusundaysa yepyeni bir kapınız açılıyor. Kendinizi emniyete alacaksınız, mutlu olacaksınız, hayal kırıklıklarını bırakacaksınız. Bitiş var çünkü. Evet, beklediğiniz bir para var. Başarı çıkmış. Tılsımların altılısı. Bu bir yardım kartıdır. Size bir yerden yardım geliyor. Bekliyorsunuz belki uzun zamandır almak istediğiniz bir para gelmesini beklediğiniz bir para geliyor ki ayaklarınız yerden kesiliyor. Evet, burada çünkü güzel tılsıması var. Siz bir daha önce hayal kırıklığı yaşamışsınız ama üzülüyorsunuz. Bakın kapınız açılmış. Hiç merak etmeyin. Üzülmenize gerek yok diyorum.
İkizler Burcu. O müjde var ya. Müjde var. Her neyse konunuz. İş başvurusu mu yaptınız? Bir ilişkiye mi başladınız? Artık gönlünüzdeki muradınız her neyse, bir şey mi almak istiyorsunuz, bir şey mi yapmak istiyorsunuz? Kesinlikle ve kesinlikle müjdeniz var. Bakın kupa ası. Bir yerde tılsıması, bir yerde kupa ası, hayatınıza fırsatlar uçarak geliyor diyorum. Hızlı bir şekilde hayatınıza giriş yapıyor. Hızlı hızlı haberleriniz var Ekim ayında. Kesinlikle hızlı haberler var. Şeytan kartı çıkmış. Hiç sevmiyorum bu şeytan kartını. Korkularınız, sıkıntılarınız var. Tutsak edilmekten korkuyorsunuz belki ya da çok nazar değiyor size. Çevrenizde insanlar sizi çekemiyor, kıskanıyor olabilir. O insanların da nazarı değiyor olabilir. Kendinizi okutun derim. O da sizin için işinize sekte vurabilir, içinizde sıkıntı yapabilir. Çünkü blokaj oluşturuyor, kötü enerji gönderiyorlar. Dikkat edin derim. Kupaların dörtlüsü, şu ara kendinizi çok mutlu hissetmiyorsunuz. Elinizdekiler yetmiyor. Sanki ama burada lüks olarak görülüyor kupa dörtlüsü ama burada normal tarotta bu memnuniyetsizlik, tartışma var çünkü bir tartışma yaşamışsınız. Onun için memnuniyetsizlik duyuyorsunuz. Elinizdekiler yetmiyor sanki. Ama hiç beklemediğiniz sürpriz bir fırsat var yanı başınızda, görmüyorsunuz ki şu iki yerde de açıldı. Size gerçekten büyük sürprizler var. İkizler Burcu. Kılıç Prensi, bir konuşma yapacaksınız. Burada da çıkmıştı. Bir konuşmanız var. Bulutları dağıtacaksınız. Mücadele veriyorsunuz, sinirleniyorsunuz, söyleniyorsunuz. Dağıtacaksınız etrafınızdaki bulutları. Belki de bir anlaşma yapacaksınız. O konuşma sert bir konuşma olacak ama dağıtacak her şeyi. Kendinizi garanti altına almak istiyorsunuz. İş yerinde de olabilir bu tartışmalar. Evet. Para, kupaların sekizlisi çıktı. Ay yok pardon, tılsımların sekizlisi çıktı.
Güzel paralar, kupaların sekizlisi, tılsımların sekizlisi. Para bekliyorsunuz. Para geliyor size. Tılsımların sekizlisi. Evet, çok sevineceğiniz bir, dedim ya, bir karar vereceksiniz, bir mahkeme olayınız var. Bu karar kafanızda sizin uyanışınızı gösteriyor. Bu para, bu şeyde parayla ilgili, tılsımlarla, parayla ilgili bir karar, bir uyanış yaşayacaksınız. İhtiyatlı olun diyor size. Evet, bakalım. Birden kafamı dağıttım. Toparlayamadım, kusura bakmayın. Bakalım melek tarot kartlarımız bize ne diyor? Evet. Evet, yine çıktı tılsımların sekizlisi. Toprak sekizlisi, becerikli iş ödüllendiriliyor. Bir konu hakkında öğrenilmesi gereken her şeyi öğrenme, okula geri dönme. Eğer sorun okulsa okula geri döneceksiniz. Evet, burada da tılsım sekizlisi çıktı. Bir karar vereceksiniz. Dedim ya, bir uyanış yaşayacaksınız. Okula dönmek istiyorsanız okula döneceksiniz. Bunun gerekli olduğunu belki öğreneceksiniz. Bir uyanışa geçiyorsunuz dedim. Size çok güzel bir kapı açılıyor. Yaptığınız işler ödüllendirilecek. Belki çok güzel paralar kazanacaksınız. Belki bir kursa gideceksiniz. Bir şeyler öğrenmek için belki güzel bir kapı açılsın diye uğraşacaksınız ve o becerinizden dolayı güzel kapılar açılacak size. Toprak sekizlisi, hava onlusu çıktı. Çok üzülmüşsünüz bir şeylere. Onun için çok söyleniyorsunuz. İki yerde de çıkmıştı kılıçların prensi. Ama şansınız yükseliyor dedim size. Zor bir durumun sonu, değişimi kucakla ve her şeyin yoluna girmesini um. Bu bir bağımlılıktan kurtulma. Yani hayatınızda kurtulmak istediğiniz bir konu varsa kurtulacaksınız. Bir bağımlılık, bir kötü alışkanlık da olabilir, hastalık da olabilir, bir ihanet olabilir, ne bileyim kötü bir şeyler varsa artık tamamlanma zamanı gelmiş. Çünkü kart burada Kader çarkı da çıktı. Kadersel bir olay yaşıyorsunuz, artık bitiyor. Evet, İkizler Burcu. Zor bir durumun sonu. Yaralanma yaşamışsınız ama hani hiç ufukta ışık yok gibi görüyorsunuz ama her şeyin artık sonuna gelmişsiniz. Kesinlikle bitiyor. Ay kartı çıktı. Sezgileriniz var. Belki aldatılmaktan korkuyorsunuz ya da size hilekarlık yapılmasından korkuyorsunuz. Bu ara sezgileriniz yüksek. Görünürün arkasındaki olaylar ileri gitmeni engelleyecek korkularından kurtul diyor. Belki sıkıntılı rüyalar görüyorsun. Aldatılmaktan korkuyorsun. Hayaller kuruyorsun. Ama artık zaman gelmiş. Artık beklediğin zaman gelmiş. Değişimi kucakla diyorum. Çünkü hayatında büyük bir değişiklik zamanı artık. Evet, olmayacak dediğim bir konu kesinlikle hallolacak dedim. Uyanma var. Evet, yenilenme var. Hayatında büyük bir yenilenme var. Bir uyanma yaşayacaksın, değişim yaşayacaksın. Öyle bir olay yaşayacaksın ki olmaz. Şimdiye kadar bekledim, olmadı. Umudum kestim, artık mümkün değil olması ama oluyor. Yenilenme. Yani mahkeme kartı, bir uyanma kartı bu. Gözden geçir ve yeniden değerlendir. Gerçeklerin değerlendirmesi, yeni bir yönde hareket etme zamanı. Artık kesinlikle gerçekten uyuduğun bir uykudan uyanma zamanı. Karar vermen gerekiyor. Bu kararı kendi kendinize vereceksiniz. Bu kararı vermek zorundasınız. Artık yenilenme zamanı. Eğer bir uyanışa geçer, daha mantıklı düşünürseniz hayatınızda çok güzel başlangıç yapacaksınız. İlişki ise ilişki, işse iş. Her ne istiyorsanız, ne bekliyorsanız, olmaz dediğiniz bir şeyler gerçekten gerçekleşecek. Hem de çok güzel ve sağlam bir şekilde olacak. Sinirleniyorsunuz, söyleniyorsunuz, acele ediyorsunuz ama dileğiniz gerçekleşecek. Hiç sabırsızlanmaya gerek yok. Ani dikkatini gerektirecek ani bir olay, zaman önemli. Her şeyi dikkatle düşün. Yani acele etmeyin. Acele etmeyin. Niyetiniz gerçekleşecek. Çünkü beklediğiniz yardımsa yardımınız da geliyor. Müjdeniz var, korkularınız var. Burada korkunuz, belki evlenme teklifi bekliyorsunuz ya da evlenme teklifi ettiniz. Korkular burada da çıktı. Ay kartı burada da çıktı. Aldatılıyor muyum acaba diye ama müjde vardı. Evet, müjde var. Toprak dokuzlusu çok iyi bir kısmet.
Belki iş başvurusu, belki aşk başvurusu diyelim, bir aşkınız var, evlenmek istiyorsunuz. Kesinlikle istediğiniz güzel bir kısmet bu. Hayatın küçük lükslerin tadını çıkarma, yalnız başına zaman geçirme, başarılı serbest meslek, toprak dokuzlusu. Meslekle de ilgili olabilir. Hani diyelim okul bitirdiniz, kendi işinizi yapmak istiyorsunuz, bir işe başlamak istiyorsunuz ya da elinizde bir beceriniz var, sanatçısınız, kendi işinizi yapacaksınız, çok güzel paralar kazanacaksınız. Yani bu sanatçı derken el becerisiyle uğraşan sanatçılar, müzikle uğraşan sanatçılar olabilir. Bir okul bitirdiniz, başlamak istiyorsunuz ya da bir kurs bitirdiniz, başlamak istiyorsunuz. Yani bir şeyler başlayacak hayatınızda, müjde kapınızda diyorum. Niyetiniz her neyse. Evet, yaşam tecrübesi, yani yıkılan kule çıkmış. Buradaki yıkılan kule diğer karttaki yıkılan kuleye benzemiyor. Önemli bir olay değişime neden olacak. Güçlü bir itiraf kanatlarını açmanın vakti geldi. Korkularının, sıkıntıların var. Belki çok kötü bir olay yaşadın ama bu olay senin gerçekleri görmeni sağlayacak. Artık kanatlarını açmanın ve bir bağımlılıktan, bir esaretten kurtulmanın zamanı artık. Kurtuluyorsun. Yani hani sanki elim kolum bağlı, hiçbir şey yapamıyorum, bir güç beni tutuyor diyorsun. Kurtuluyorsun bu olaydan, bu bağdan. Öyle bir olay yaşayacaksın ki her şey değişecek. Su altılısı, hayaller kuruyorsun, küssün, kızgınsın, bekliyorsun burada. Yanı başında fırsat, geçmiş ya da çocukluk anıları, çocuklarla ilgili konular, geçmiş hakkında hayaller kurma. Belki geçmişte bıraktığın kişileri özlüyorsun, yaşadığın hayatı özlüyorsun. Belki de çocukların uzakta, onları özlüyorsun. Hayaller kuruyorsun ama güneş doğmuş, bir konuşmayla güneşi, yani güneş hayatınıza doğacak, hiç merak etmeyin. Ayaklarınız sağlam yere basacak, sağlam başlangıçlar yapacaksınız. Evet, evet, değnek ası çıktı. Çok güzel bir fırsat, hayatınıza gerçekten hızlı bir şekilde girip hayatınızı değiştiriyor. İkizler Burcu gerçekten çok güzel çıktı bu sefer. Burçlar. <clears throat> Geçen ay bayağı sıkıntılıydı. Bu ay güzel çıktı. Sevindim. Sizler açısından. Hepiniz açısından çok sevindim.
Bakalım kehanet kartımız ne diyor bize? İkizler Burcu'na ne söyleyecek? Evet, şu an her şey batıkta. Demek ki sabırla hepsini öğreneceksiniz. Her şey batıkta şu an. Eriyecek. Beklemeniz lazım. Sabretmeniz lazım ama çok fazla bir zaman yok. Çünkü hızlı gelişmeler var. Evet, yeni kartlarımla tanıştırayım sizleri. Işık yağmuru rehberlik kartlarım. Bunları yeni aldım. Bize rehberlik edecek, yol gösterecek. Bakalım ne gibi rehberlik edecek bize. Çok güzel. Bayılıyorum bu renklere. Evet, enerjisi yüksek renkler bunlar. Güzel <clears throat> mesajları var. Çok güzel mesajları var. Evet, katmanların temizliği ne çıkmıştı? Buzdağı, batık. Temizlenecek bu katmanlar, değil mi? Birbirlerini nasıl tamamlıyorlar? Katmanlar temizlenecek ve gerçekler ortaya çıkacak. Evet. Göremiyorum. Bazı duygular sana ait değil. Katmanların temizliği. Yani sana ait olmayan duyguları aklından çıkar. Temizlemen gereken olaylar var. Yani temizlediğinde gerçekleri göreceksin. Evet. Sabretmen gerekiyor. Her şey istediğin gibi olacak. Umarım olsun da. Evet. Geldik videomuzun sonuna. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, zil butonuna da basmayı ihmal etmeyin. Gelecek olan videolardan haberdar olmak için. Ayrıca güzel beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler FSA Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Linkini videoların altına koyuyorum. Açıklama bölümüne tıklarsanız göreceksiniz. Bana yorumlarda soruyorsunuz nasıl ulaşabilirim diye, her zaman da söylüyorum. Videoların altında açıklama bölümünde Instagram sayfamın linki var. Tıkladığınızda göreceksiniz. Evet, tekrar kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.